Aşiretin ismiyle ilgili yani kaynaklar, belgelere baktığında belki biraz farklılıklar var ama önemli olan İzollar ve diğer aşiretlerin ne dediğidir. Mesela biz kendimize şunu diyoruz: em Hizoline, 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 yanji Hizoline. Aslında biz Hizoluz, işte Hezoluz diyoruz. Tabi bunu e, baktığımızda e, bunun hani kelime olarak ne manaya geldi? Hez kelimesi biliyorsunuz Kürtçe'de güçlüler, kuvvetliler anlamına geliyor. Tabi bu e, araştırma yaptığımızda şunu gördüm. Mesela Horasan İzolları kendilerine diyorlar ki işte koyun sürüsüne çobanla çoban iki kardeşmiş işte İzollular. E, kurt sürüye daldığında bunlar hez hez demişler, hani hez bu kardeşlere, o ismin oradan geldiğini söylüyorlar. E, diğer burada da mesela hez, hiz kelimesi aslında eskiden e, bu yağ falan konulan biz hiz dediğimiz bir şey var. Aşirete baktığımızda, yaşam şekline de baktığımızda aslında bunlar göçebe. Ee, onunla ilgili olabileceğiniz. Tabii ki bu aşiretin ismiyle ilgili e, yazılı belge, kaynaklar incelendiğinde aslında Karacadağ bölgesine e, İzala dediğini görüyoruz. E, bazı kaynaklar Karacadağ diyor ama bazı kaynaklar Tur Abdin bölgesi diyorlar. Biraz daha Midyat'a doğru falan denilse de Salvini'ye göre ya da birçok kaynağa göre burası Dicle bükülümüne bağlı, işte Diyarbakır Mardin arası bölge. E, tabii bunu biz farklı e, değişik dönemlerdeki aşiretin e, ana yurdu olması sebebiyle de aslında e, burayla bağlantı olabileceğini düşünüyoruz. E, kelime olarak büyük ihtimalle işte hes kelimesi, hez kelimesinden aldı diye düşünülüyor. E, düşüncesindeyim yani.
Kürt aşiretlerinin yayıldığı coğrafya, siyasi, dini, kültürel etmenlere bağlı olarak çıkış noktasından çok farklı noktalara uzanabilmiştir. Hizol aşiretinin çıkış noktasının Karacadağ olduğu düşünülmektedir.
Araştırma yaptığında aslında birçok ülkeye yayıldığını gördük. Mesela İran, e, Türkiye, Ürdün ve Suriye'de olduğunu gördük. Fakat Ürdün ve Suriye çok fazla bir şey, belli bir yoğunlukta değil.
Ürdün'e özellikle Şam üzerinden, hani belki geçmişi üç yüz iki yüz, üç yüz yıllık bir süreci var. Onlara sorduğunuzda ya da araştırma yaptığınızda Mezopotamya'nın yerli Kürt aşiretlerinden olduğu gözükmekte. Yani bu coğrafyada özellikle Diyarbakır, Mardin ve Urfa arasında bulunan Karacadağ bölgesi. Daha çok ilk yazılı belgeler, hani kaynak olarak aşiretin geçtiği özellikle Şerefname'de şey, orada Mervani Devleti'nde Hisoliler olarak geçiyor. Sonraki tarihlere baktığımızda e, dağılım coğrafyasının buradan farklı yerlere dağıldığını görüyoruz. Buradan işte e, özellikle Urfa, Adıyaman, Fırat Havzası'nın e, tarihsel olarak da var. Yani en azından bin beş yüzden bu yana bu coğrafyalarda İzol aşiretinin olduğunu görüyoruz. İşte e, Fırat Nehri'nin iki tarafında Adıyaman, Urfa, Hilvan'la e, Kahta, Gerger, Siverek, e, mesela Çermik, Ergani üçgeniyle karşı tarafta Pütürge, Malatya, İzollu Kale, bugünkü Kömürhan Köprüsü'nün bulduğu civar ile Baskil coğrafyası. Ayrıca daha kuzeye doğru işte Dersim'in e, Mazgirt ilçesiyle Kovancılar, Karakoçan, eski Palo, bu ilçeler sonradan ayrıldı. Palo, e, Mazgirt arasında Peri Havzası'nda oldu ve Erzincan, Tercan, işte Bingöl'ün kuzey hattı Varto'ya, oradan da Erzincan'dan Refahiye üzerinden Koçgiri bölgesine bir dağılım gösterdiğini görüyoruz. Bir kısım göçebe grupların da yani bin sekiz yüzlerde en azından bin yedi yüzlerin ortalarından itibaren işte bugünkü Antep, Afrin, Cerablus hattı ile bir kısmının Konya civarlarına, Konya Cihanbeyli, Adana'da hani bu bin sekiz yüzlerde bazı gezginlerin anılarında da görüyoruz. Mesela Gariki Karalar diye geçiyor İzolların kabileleri, bu coğrafyada olduğunu görüyoruz. Ancak e, dağılımın yani asıl orijinal merkezin Karacadağ'dan dağıldığını düşünüyoruz. İran Horasan'ı incelediğimizde İran'daki çünkü şöyle bir anlayış da var. Bazı özellikle Alevi İzollar, Alevi kökenli İzolların, hani Alevi olan İzollarda şu var. Biz Horasan'dan geldik hikayesi var. Sadece bu değil aslında belli coğrafyalarda Malatya İzol'u da buralarda da belli ama sonradan geliştiği görünse de Horasan İzollarını incelediğimde de aksi bir durum. Buradan geldiklerini e, kabilelerini inceleme şansı buldum. Mesela sözlü genellikle o coğrafyayı belki e, ziyaret etmedik ama mesela Karacadağ diye bir kabileleri var. Karacadağ ilginç bir isim bu Karacadağ coğrafyasıyla da. Ama siz onları söylediğinizde aynı benzer kabilelerin olduğunu görüyoruz ve bunlar da e, bu, buradan gittiklerini söylüyorlar.
Hizol aşiretine dair bilgiler yazılı kaynaklarda onuncu yüzyıla kadar uzanmaktadır. Ancak aşiret mensuplarının sayısından yaşadıkları köylere, göçebe Hizolların kışlak ve yaylaklarına en kapsamlı bilgiler Osmanlı arşiv belgelerinde bulunmaktadır.
İlk şey Mervani Devleti'nde, Şerefname'de geçen bir Hizolileri, Mefarkinli Hizoliler diyor. Tabi o günün koşullarında Mefarkin işte biliyorsunuz Dicle Nehri'ne kadar ki ta Bismil o hata kadar ki devam eden bir şey. Ee, biz tam olarak o coğrafyada olduğunu görüyoruz. Ee, mesela Silivani Beylerine bağlı Süleymani olarak geçiyor arşivlerde, belgelerde. Bir ilk önce ismine buradan dokuz yüz elli yıllarda e, buradan e, aşiretin ismine tarihsel olarak rastlıyoruz. Daha sonraki dönemlerde bin yüzlü yıllar Salahaddin Eyyubi dönemidir. Genelde Arap kaynaklarında geçiyor. Bu e, Makrizi, e, biliyorsunuz meşhur Mısır'da e, olan bir Makrizi'nin e, çalışmasında görüyoruz ki en büyük Kürt kabilelerini sayıyor. Bunlar arasında e, İzol'u da sayıyor. E, ayrıca e, Salahaddin Eyyubi dönemindeki o tarihsel süreçten biz e, e, şunu görüyoruz. E, Salahaddin Eyyubi'ne ait askeri birliklerde yer aldıklarını görüyoruz. Bu da aşiretin ilk kaynak bilgileri öyle. Bu tarihten sonra tarihsel olarak Osmanlı Safevilerin bin beş yüzlerin başında e, yoğun olarak artık aşiretle ilgili belgeler, dokümanları net ortaya çıktı. Osmanlı Devleti'nin e, özel bir durumu var. bin beş yüz on sekizden bu yana bu bölgeyi ele geçirdiğinde Osmanlı tarih yapıyor. Yani sayım yapıyor, nüfus sayımları yapıyor. Tarih defterleri düzenliyor. Hangi cemaat, hangi kabile, kim nerededir? Bununla ilgili yapıyor ve İzol aşiretiyle ilgili aslında ilk belgelere bun, bunlarda rastlıyoruz. Tabii biz de bunları kale alıyoruz. Yani tarihsel olarak süreçte hangi bir? Özellikle Diyarbakır ve Mardin. Ahmet Mardin, Amit bölgesi geçiyor. Amit bölgesinde ilk bin beş yüz on sekiz kırktaki yapılan ilk tarih defterlerinde on sekizde Hirzoli cemaati geçiyor. Daha sonraki köy köy saymalar var, haneler var. Sanırım bin beş yüz on sekiz ile kırk arasında üç yüzden fazla haneli birçok köyde meskun, yani yerleşik olduğu gözüküyor. Bu tarihten sonra ilk İzol ismi Malatya bölgesinde bin beş yüz otuzda biz İzol köyünü olarak biliyoruz. Ama bin beş yüz yirmi, otuz ve kırk yedide üç tarih yapılıyor. Orada herhangi bir cemaat, yani aşiret ismi geçmiyor. Sadece İzol diye bir köy var. Tabii bunun yanında İzolların kabilelerine ait mesela kabile isimlerinden de mezralar var. Mesela Sersuk kabilesi var, işte Kazez var. O İzol dediğimiz köyün etrafında, aynen o coğrafyada. Fakat bin beş yüz altmışta biz Malatya'nın Cubas'ın, Cubas'ın, Cubas nahiyesine bağlı Dayı diye bir köyde on hane, on dört hanelik İzol aşiretine rastlıyoruz. Bir de bin beş yüz yetmişte işte Karaburç dediğimiz bugünkü E, Birecik Sancağı, bu, o dönem Birecik Sancağı, bugünkü aslında Araban, e, Adıyaman, e, Samsat ve o üçgene düşen bölgede e, Berazi Kürtlerle ilgili yirmi iki haneye rastlıyoruz. Fakat daha yoğunlukta Diyarbakır ve aşiretin yoğunlukta bir de kabilelerin olduğu bin beş yüz yetmişlerde Okçu İzzeddinli olarak bildiğimiz bugünkü Afrin coğrafyasıyla işte Kilis'in olduğu bölgede bin beş yüz yetmişlerde Hizkan, İzikan falan bu kabileler var. Tabii ki bu kabileler Diyarbakır dışında bin beş yüz kırk kırk birden sonra bin beş yüz altmış sekizdeki falan tarih defterlerinde biz Diyarbakır bu bölgede özellikle Mardin Savur'a yakın işte o dönemin Berazi nahiyesi var. Oraya kadar ki bölgede hem kabile isimlerinde hem de aşiret isimlerinde birçok köyün olduğunu görüyoruz.
Kürdistan'da aynı ismi taşıyan aşiretlerin bir kısmının farklı inançları benimsediği görülmektedir. Aynı ismi taşıyan bir aşiretin Şengal'de ya da Ermenistan'da yaşayan grupları Ezidi inancına mensup iken Kars, Ağrı, Van hattında yaşayan grupları Şafii Müslüman olabilmektedir. Veya Hasanan, Haydaran, Hizol örneğinde olduğu gibi bu aşiretlerin Dersim ve civarında yaşayan grupları Alevi inancını benimsemişken diğer grupları Şafii inancını benimsemiş olabilmektedir.
Dil ve lehçe anlamında aslında Kürtçe konusunda yekparedir. Yani tek bir de ama inanç konusu karışık bir konu aşirette. Bugün genelde aşirette kullanılan iki tane mezhep vardır. Mesela Alevilik ve Hanifilik mezhebi. Sünni Hanifilik mezhebi. E, tabii biz e, şöyle yadır yani bazı kaynaklar ya da sözlü gelenek, kaynak anlamında demiyorum, sözlü kaynaklara baktığımızda İzolların bir kısmının Ezidi olduğu iddiası da vardır bunun içinde. E, biz şu ana kadar e, yaşam olarak şu anda Ezidi olarak yaşayanlar olmadığı için bir de herhangi bir belgelerde, kaynak belgelerde denk gelmedik Ezidilik kısmıyla. Varsa önceki inancı. Ama e, şey, Alevilik ve Hanefilik mezhebi şu anda da var. Yani bu tartışmalı bir konu. Bu mezhebiyle ilgili tabii biz Salahaddin Eyyubi dönemine ait işte bin iki yüzlerdeki o bağlık hani Müslüman oldukları gözüküyor. Yani biz en azından öyle biliyoruz. Ee, Müslüman. Fakat e, inanç boyutunda, mezhebi boyutta bin e, inancı ile ilgili ilk önemli belge bin beş yüz yetmiş sekizdeki Osmanlı'nın bir fermanında yazıyor. Aslında e, İran Horasan'daki İzolları incelediğimiz, yani Safevi kaynaklarında tabi Ali Rahmeti'nin Kürt aşiretleri o bölgeyi yazdığı bir kitapta diyor ki İzollar bin beş yüz on dört ile bin beş yüz doksan dokuz arasında işte bir sürü Kürt aşiretiyle beraber Zahuriler, Çemişkezekler var, işte planlar var, farklı farklı rışvanlar var. Bunların Osman, Safevi taraftarı oldu ve Osmanlı'ya karşı savaştıkları, Alevi Kızılbaş oldukları söylüyor.
E, bu kaynaklarda öyle gösteriyor. Bunun dışında biz Osmanlı kaynaklarından da direkt e, bin beş yüz on dört bahsettiği Çaldıran Savaşı ve o dönem bin beş yüz yetmiş sekizdeki bir ferman. Fermanda Osmanlı Devleti bir ferman bu Fırat Havzası'nda özellikle bugünkü Kahta, Malatya, Çerbik, Siverek hattı o Fırat Havzası'ndaki bugünkü önemli bir kısmı Sünni olan, Hanifi olan İzolların olduğu coğrafyada bir ferman ve fermanda şunu yazıyor. Bunların Kızılbaş olduğu, Şah İsmail adına hareket ettikleri, e, vergi vermedikleri falan hani bir sürü şey var. E, bunların hani dinden dönme oldukları, o dönem Rafizi dedikleri o belgedir. Orada mezhep olarak İzolların hani Alevi oldukları oradaki o bölgedeki. Tabi coğrafik olarak siz düşündüğünüzde e, Dersim işte bugünkü Koçgiri'de İzollar, işte Bingöl'ün kuzeyi bir kısmı da burada olmakta halen Aleviliği devam ettiriyorlar. Bu Malatya İzol'da da var. Böyle az da olsa devam ediyor. bin beş yüzlere baktığınızda aslında aşiretin köken olarak bu coğrafyada hani bugünkü Sünni Hanefi dediğimizin bir kısmının Alevi olduğu tezi en azından o belgede öyle anlaşılıyor. Tabii ki mezhep olarak hepsinin Alevi olduğunu söylemek mümkün değil. Yani muhtemelen o dönemde Alevilik falan vardı. Bu sözlü geleneğin dışında mesela hareketli grupların gidip gelmesiyle beraber mesela bu Dömürlü civarlarında hani işte Dersim'den gelme İzollarla ilgili. Yani bu coğrafyada aslında mezhebi olarak bir karışıklık söz konusu. Yani bu mezhep konusu aslında tek bir mezhepten değil. Aşiretin hem Hanifi hem de Alevi olduğu. E, fakat en azından bin beş yüzlerin başında itibaren bir Alevilik olduğunu görüyoruz. Önemli olan da da hani bir e, karışık bir inanç mezhepsel olarak. Yani İslam içerisinde ben mezhepsel olarak karışık olduğunu görüyoruz.
Kürtçenin Kurmancı lehçesini kullanan Hizol aşireti mensupları tıpkı diğer birçok Kürt aşireti gibi yerleşik, yarı yerleşik ve göçebe olarak tarif edilen üç yaşam biçimi birlikte icra etmektedirler. Egemen devlet politikalarından etkilenen bu yaşam tarzı kendi içinde de geçişkenlik arz etmektedir.
Aşireti aslında incelediğimizde şöyle e, göçebe gruplarına denk geliyoruz. E, mesela bin beş yüzlerin başına tarih defterlerine baktığında hani yerleşik köye yerleşik olmakla beraber e, bin altı yüzlerden itibaren baktığımızda bunların göçebe, konar göçer olduğu Osmanlı belgelerinden tabii. Genelde yerleşik, yarı yerleşik, yarı hani göçebe ve tam göçebeler vardı. Mesela göçebeler bu Karacadağ aslında göçebe Kürt aşiretlerin kışlağıdır. Kış aylarını hani biz kışlak dediğimiz Kohustan ya da hani Zıvıstan dediğimiz yer. Bir de zozan var, yaylalar var. E, yazlık olarak gittikleri. Aşiretin geneline baktığımızda belli yerlerde yerleşimin dışında aşiretin e, genelde göçebelikle hareket ettiğini görüyoruz. Bunlar işte yazın e, Bingöl yaylaları, Varto işte Erzurum'un da bir kısmı, e, hatta Erzincan, Tercan, e, Nazimiye, Dersim. Hatta bizim mesela kendi kabilemizin eski İzolların bir kısmı bizim Nazimiye, Tigin yaylaları falan geçiyor. Munzur, Bingöl yaylaları. Ki bin altı yüz kırklarda Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinde yazıyor. Diyor ki Bingöl yaylalarına çıktığımda işte Yezidiler, işte bilmem bir sürü Kürt Pisyanlar var, Zaza var, İzollar var diyor. Yaşlık. Osmanlı belgeleri bin yedi yüzlere baktığımızda Osmanlı önemli olan da İzol nüfusundan bahsediyor. Göçebe nüfustan. Bunların işte yaylalara doldu. Bunların yerleşik hayata geçirilmesi için de hatta zaman zaman e, müdahaleler ettiğini görüyoruz. Bazen de şöyle bin yedi yüzlerde Malatya civarlarında aslında yerleşik hayata geçmiş bazı grupların Rakka'ya sürgün edilmesiyle beraber bakıyoruz ki bu gruplar firar ediyorlar Rakka civarlarında ve yeni bir hayat sürüyorlar. Göçebelik. Devletten sak- saklanıyorlar, vergi vermiyorlar. Yani bu grupların yerleşik hayattaki grupların bile hareketini. Genelde aslında aşiretin genel anlamda baktığımızda bin sekiz yüzlerin ortalığı, yani bin dokuz yüzlerin başlarına kadar belki göçebe yaşadığını görüyoruz.
Kürdistan'da aşiret yapısı üzerinde etkili olan en önemli olaylardan biri on altıncı yüzyıl başındaki Osmanlı-Safevi çekişmesidir. Siyasal ve inançsal farklılıkların belirlediği bu zaman dilimi sonraki dönem üzerinde de etkili olacaktır.
bin beş yüz Çaldıran Savaşı bin beş yüz on dörtte olduktan sonra asıl çatışmalar İzolların merkez olarak, üssü olarak Karacadağ bölgesi biliyorsun, Diyarbakır ve Mardin arası. Asıl çalış, çatışmalar bu bölgede yaşanıyor. Çaldıran Savaşı'nda Safeviler yenilip o bölgelerden alıyor ama Safevilerin bir kısmı bu coğrafyada tutunuyor. Mesela neresi? Diyarbakır ve Mardin. bin beş yüz on dörtte başlayan bu çatışmalar bin beş yüz on altıya kadar devam ediyor. Ee, Nejat Köyü'ne göre işte diğer bugünkü Dedo Köyü dediğimiz aslında Kasrakanco'ya yakın bir yer. Diyarbakır Mardin arası bu Viranşehir üçgenine de düşüyor. O bölgede Safeviler final savaşı orada yapılıyor. Karahan komutasında Safevi kuvvetleriyle Osmanlılar savaşıyorlar. Biz Safevi belgelerine baktığımızda Ali Rahmeti şöyle diyor. Diyor ki İzolların işte kadınları kocalarıyla eşleriyle beraber diyor Osmanlı'ya karşı savaştılar diyor. O kadar cesaretliydiler falan. Horasan İzollarına da sorduk. Yani bu, bu anlamda bu Nejat Köyü'nü İzol ve Şegan aşiretleri ismini kullanmıyor. Fakat şunu diyor. İşte diyor Karahan aşiretlerini işte o yanında savaşanların diyor e, kıyafetlerini giyip e, kadınların kıyafetini giyip Osmanlı'ya karşı savaştı. Aynı zamanda Safevi kaynaklarında yani örnek Ali Rahmeti'ye göre bu ise aslında İzollar ve Şegan aşiretleridir. bin beş yüz on altıdaki o Diyarbakır-Mardin çatışması dediğimiz Dedo köyündeki o katliamda. Ve orada Safeviler e, yeniliyorlar, e, Mardin çekiliyorlar. E, bu kuşatmalar genelde Kızılbaş askerler olarak bilinir ama bu bölgedeki Kürt aşiretleri ol, olduğunu görüyoruz. Fakat Evliya Çelebi de bununla ilgili şöyle bir şey der. Der ki bu e, yapılan anlaşma üzerine diyor, buradaki Kürt askerler diyor Şengal'e çekildi. bin beş yüz on altıdaki o katliamdan bahsediyor. Aşiretin ilk tutumu, Safevi Osmanlı arasındaki ilk tutumu burada görürüz.
Bu çekilme ya da aşiretin bir kısmının Horasan'a gitmesine rağmen bin beş yüz yetmiş sekize geldiğimizde aşiretin hala Safevi taraftarına, yani, yani Şah İsmail taraftarlığı yaptığı gerekçesiyle Osmanlı fermanlarında rastlıyoruz. Yani on altıncı yüzyıl dediğimiz en önemli fermanlardan biri. Bu fermanda İzol, Rışvan, Karasaz, Komi, işte Şeyh Hüseyinli gibi cemaatlerle, yani o dönem aşiretlere cemaat de deniliyor. Bunlarla beraber Osmanlı'ya karşı mücadele ettikleri Safevi, e, e, Safevi'nin e, o dönemki bu bölgede e, emiri olan ya da propagandacısı olan Sahte Şah İsmail diye bir adam var ve bu bölgede özellikle çok büyük etkili isyan çıkarıyor. Bu bahsettiğimiz tarih bin beş yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz yılları. Burada İzol aşireti de öne çıkıyor. Şahsa yardım ettikleri, bahsedilen kişiyi sakladıkları, onun, onunla birlikte hareketleri ve bir katliama sebep oluyor. Yani burada bin beş yüz on dört ile bin beş yüz altı yüzlerin başına kadar şunu görüyoruz. Aşiretin Safevi bir kısmını, en azından hani görünen kısmıyla Safevi taraftarı oldu ve Osmanlı'ya karşı mücadele ettiğini görüyoruz.
on yedinci yüzyıl Osmanlı dünyasına damgasını vuran olaylardan biri de Celali isyanlarıdır. Bozuk düzene baş kaldırının gelenek haline geldiği bu dönemde isyan edenler arasında Hizol aşireti de vardır.
Şimdi e, Celali isyanları, tabii biz öncesini bilmiyoruz. Çok fazla hani Celali, ama Celali isyanlarının e, en önemli bin beş yüz kırklar e, ve altmışlı seksenli yıllara kadar e, Gürcü Nebi, Çomar Bölükbaşı, işte bunlarla beraber iki tane şahsı görüyoruz. Evliya Çelebi seyahatnamelerinde ayrıntılı bir şekilde bu şahstan bahsettiği, karşılaştırmalı, karşılaşması, onun yiğitliği ve her şeyi anlatır. Evliya Çelebi genel anlamda Celali isyanında olan isyancıları çapulcu, katil, böyle çok aşağılar yani. Fakat ona göre Çomar Bölükbaşı bir kahramandır. Biz bunu yine Evliya Çelebi kaç sefer onunla karşılaşıyor. Evliya Çelebi ilk onunla karşılaşmasından bahsederken diyor ki Çomar Bölükbaşı aslında Gürcü Nebi'nin bölükbaşısıydı. Gürcü Nebi'nin bölükbaşısıydı. Daha önce Diyarbakır'dan Şengal'a kadar ki bölgede bölükbaşılık yaptığı söyleniyor. Fakat bunun savaşa giderken çok yiğit, kahraman şey özelliklerinden anlatıyor. Hatta onu zaman zaman Evliya Çelebi hatta birisileri yolda yol kesip eşyalarını, şeylerini alırken oradan yardım istedi ve onun kurtardığını söylüyor. Ee, Evliya Çelebi ilk önce bunun İstanbul'daki baskını, Celalilerin İstanbul baskını var. Ee, bu baskında İşte Gürcü Nebi ile beraber İstanbul'u basmaları işte en önemlilerden birisinin Çomar Bölükbaşı olduğunu söylüyor. Ve bu Çomar Bölükbaşı her gittiği savaşta ve çatışmalarda hey ben İzoli Kürdü kabilesindenim diyor. Yani şeylerinden de yazıyor. Bunun İzollu olduğunu yazıyor. İzol aşiretinden olduğunu yazıyor. Kabilesindenim şeklinde yazıyor. Ve bu en son Van'a kaçıyor. Ee, Van'da devlet buna yönelik belli yazışmalar yaptığını görüyoruz. Bitlis'e farklı yerlere yazıyorlar. Ve Hakkari Kürt beyleri var. O dönemin beylerinden yardım istediğini görüyoruz. Bunlarla beraber e, Çomar Bölükbaşı kuşatıyorlar. Çomar atıyla suyun içine giriyor. Hani atı falan karşıya yüzüyor artık o bahsettiği e, bir mevkiden bahsediyor. E, o dönem hani biz biliyoruz Van'da nerede. Karşıya geçerken çıktığında savaşıyor. İşte Evliya Çelebi her anlattığında diyor yüzlerce işte yiğidi vuran şey bir adam. Ee, en sonunda hani yaralı olarak ele geçiliyor. Başı kesiliyor. Başı kesiliyor. Ee, meşhur bu o dönemin paşasına gönderiliyor. Bu Evliya Çelebi'nin seyahatnamesine geçiyor. Diyor ki öyle bir yiğit, öyle bir kahraman adamın başıyla beraber gövdesinin yanına gömün. Van'da işte gömülüyor. En son öyle.
Eğer sorulursa bir adam kendini bir kayadan deryaya atmış ve bir kenara çıkmış, katletmişler. Ya bu konuyu uzunca anlatıp övmekten kasıt ne ola denirse, cevap odur ki, gerçi bir sarıca haşeratı idi ama kapı yoldaşımız olup ekmek ve tuz hakkı olduğundan da değil, insaf hakkı odur ki, bir salih, dindar, mümin, muvahhid ve Şafii mezhepli Malatya yakınında İzoli Kürtlerinden şahbaz, yarar, yiğit ve hünerli bir er idi. Hatta Şam'da Nakura Boğazı'nda Dürzi ile bir Ali cengi etmiştir ki az değil, bu hakir kul kırk iki yıldan beri nice cenklerde nice bingaziler görmüşüm. Ama Seydi Ahmet Paşa, Ketagaç Paşa ve bu Çomar Bölükbaşı gibi nefsinde yiğit ve cesur er görmedim. Onun için met ettim. Rahmetullahi aleyh. Bu uzun sözümüzden maksat işte hayır ile yad eylemek idi vesselam. Evliya Çelebi Seyahatnamesi, dördüncü kitap, birinci cilt, sayfa üç yüz altmış beş.
Sözlü gelenekte aynı kabile isimlerini görüyoruz. Mesela Kari, aslında Kari ki Kari, Keroi Kari, İzol aşiretinin bir kabile ismidir. Mesela Riçkan, Riçik köy kurmuş. İlk sözlü geleneğini anlat. Aslında o da bir İzolların bir kabile ismidir o bölgede. Mastan köyü, Mıst-, Mıstıkan falan kabile ismi var, Cafikan var. Mesela Malatya İzol'da da aynı bu kabileler, bu sözü. Gittiğinizde diyor ki biz Karacadağ'dan gelmiş, bir kısmı diyor ki biz Siverek'ten gelmişiz. Mesela biz Diyarbakır'daki İzolların sözlü geleneği, mesela Sersuk kabilesi, benim de dahil olduğumuz Sersuk köyü var Baskil'e bağlı, Elazığ Baskil. Bugünkü Kömürhan Köprüsü'nün aslında yakın bir yer e, coğrafik olarak da. bin beş yüz on, bin beş yüz otuzdaki aslında köy ismi var. Bizim sözlü geleneğimize biz oradan işte Çemi İzolan'a gelmişiz. E, oradan da Karacadağ'a gelmişiz. İşte kaçıncı baba, kaçıncı dede de bu gelenek ayrıntılı bir şekilde anlatılır. Fakat Malatya İzol'da farklı bir şey. Orası coğrafik olarak İzol ismi sonradan aldığı için, farklı kabile ve güçler oraya geldiği için o sözlü gelenek o kadar gelişkin değil. Soya dayanmaz. Bu sözlü gelenek kültürlü hani nere, nasıl göç ettik? Mesela suyun, mesela Dersim Mazgirt'in Peri suyunun diğer karşı tarafında İzole Paşyanlar falan, biz Karacadağ'dan gelmişiz diyor. Mesela Tatar diye bir köyde sormuştum. Siz niye bu yani ne zaman geldiniz? İşte biz Diyarbakır Karacadağ'a giderken göçebe yaşıyorduk. Biz o dönem Milanlar işte Omerigilerle kavga etmişiz. Adam vurmuşuz. Biz bir daha gelmemişiz, buraya yerleşmişiz. Aslında bu Yusuf amca anlatmıştı bana çok şey. Aynı şeyi hakikaten de aynı şeyi belge doğruluyordu. İzolların göçebe grupları geldi bu coğrafyada. Milanlarla işte o şeylerin talanları yüzünden adamlar öldü, çatışmalar oldu. Hakikaten anlatıyordu. Bu nedenle biz oradayız. Önemli bir kısmının sonradan hani buraya gelip gelme o bölgeye yerleştiğini görüyoruz. Horasanlar mesela kabile isimlerini anlatır. Mesela örnek söylüyorum bu sözlü geleneği. İşte biz oraya bizi göçerttiler, buraya getirdiler. Safevi devleti, hani biz e, Safevi taraftarı olduğumuz için işte getirdiler buraya. Bugün e, bu sözlü geleneği her e, her grubun, her kabilenin kendine özgü bir anlatım tarzı var. Ve geçmişe yönelik bir hafızası var. Aslında kayıt altına alınması gereken bu sözlü gelenek bu şekilde devam etmiş. Yani biz şu anda mesela Diyarbakır İzolları, biz bu köylerden önceki durağımızın neresi olduğunu ve ondan önceki durağımızın hangi kabilenin aslında nereden geldiğini sözlü şekilde biz bir yedi çocuklar, yedi dedesinin ismini dahil sürekli çocuklarına ve gelecek kuşaklara aktarırlar.
Bugün aşiret yapısı önemli oranda dağılmış olsa da insanların köklerini araştırma merakı onları araştırmaya yöneltmektedir. Yeni teknolojik imkanlar kişilerin merakını gidermelerine olanak tanırken sosyal medya üzerinden yeniden ilişkiler ve bağlar kurulmakta.
Ben bu çalı- mesela İzollarla ilgili araştırma yaptığımda her bölgeyi gezdim. Yani mesela coğrafya, köy, neredeyse İzol coğrafyasının olduğu, İzolların olduğu bütün bölgelere gezdim. Şunu fark ettim, yani Diyarbakır'dan gelmen, ben Koçgiri'ye de gittim, Dersim'e de, Alevi ya da Sünni, hangisine giderseniz gidin aslında siz bir aynı ailesiniz. İnanç, siyasi fikirler, politik tercihler ortadan kalkıyor. Hiç coğrafya fark etmiyor. Ürdün'dekilerle de biz iletişim araçları kullanarak da görüşüyoruz. İran'dakilerle de görüşüyoruz. Dersim'dekilerle de görüşüyoruz. Hiçbir arasında hiçbir kültürel fark yok. Bu aşiretçilik aslında sosyolojik olarak da ben şahsi olarak söylüyorum, hani çalışan biri olarak ayrıyeten incelenmesi ve ayrıyeten e, üzerinde araştırması gereken bir şey olduğunu düşünüyorum.